Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar ne diye sorarsanız baskın. Bir şey vardı ya, ben onunla köye gelmiştim, köy macera. Unutmuşum. Baskın yedik. Şu an nerede onları arıyorum. Onları bu son ya yine mi sen lan? Gel lan. Seni şişko patates. Şişko domates geber. Evet, baskını neden sondan gösteriyorum, başından göstermedim diye sorarsanız. Çünkü ben bunu akşam geç saatlerde oynuyorum. O zaman herkes oynuyordu, videoya girmek istemedim. Var son bir kişi nerede lan o? Son, aha gördüm orada. Anam. Ben yüzme bilmem. Böyle böyle. Şaka yaptım, ben yüzmeyi çok iyi bilirim. Çık karşıma seni domates. Oğlum bak. Çık lan karşıma. Zaten sinirliyim. Durduk yere bak. Oğlum bak. Neden bu köy lan? Başka köy mü yoktu baskın yapacak? Bir kişi ya nerede o ya? Koş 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 koş. Bu tarafta. Şu taraftan ötüyor gerizekalı. Vay, o beyaz şey mi? Ona da gidiyor. Oğlum bu gerizekalı nerede? Orada bir ölmeme totemi gördüm. Alacağım onu. Abi abi. Ya çık. Ha gördüm. Orada. Gel gel. Hadi vur. Atarım. Arkadaşlar için özür dilerim. Ne diyor? Köyün kahramanı seçildik. Ya sesli olun. Bir dakika geliyorum. Evet, geri geldim.
Sonunum kırılmazlık. Sadakat, ayartma. Aha. Hadi ben gidiyorum. Benim evim ne taraftaydı? Çok yoruldum. Bunlara bak. Delme. Kırılmazlık. Kırılmazlık bir. Dikenler. Gidip evimizi bulmamız lazım. Ama biz nereden geldik? Taraf. Biz bu taraftan mı geldik? Bu taraftan. Şimdi gidip o sesi çıkarana kafa. Sonsuz köyün kahramanı. Şu taraftan geldik bence, evet. Hop. Köyden ne kadar uzaklaşırsan o kadar çabuk bitiyor diyor. Biz savaşın içinden çıktık. Bunları mı 2-3 zombiyi mi yeneceğiz? Evet, bu taraftan gelmişiz. Haydi bu diğer taraftan geçecek. Bak. Burası ayakta duruyorlar. Biz eve gidelim artık. Ve oyunu kasıyor nedense. Çok eşya var üzerimizde, ölmek istemiyorum artık. Şurada kalalım mı? Hapşıyor. Çok eşya niyet. Diyenler teşekkür ederim. Sistemim var benim adam var.
Kaskını alabilir miyim? Öldü. O iyi. Kaskını almadım değil mi? Ne yapsam? Ay. Yalnız ben öldüm. Kaç. Ananı avradını ya. Oha ulan oha. Sıçtım oğlum ağzınıza. Ulan küfür etme etme, ağzınıza sıçacağım oğlum. Ağzınıza sıçacağım. Bekleyin beni. Amına. Ağzınıza sıçmaya geliyorum. Ne taraftan geldik? Ağzını kırdım onun köyünde. Bak geri gelmiş. Gitti her şey. Bu taraftan mı geldik? Hiç de bilmiyorum. Allah kahretsin Allah. Şu an ölüyorum. Başka çare yok. Şuna kırdıklarıma bak ya. Bir de yanmıyorlar da. Nesiniz oğlum? Nesiniz lan siz? Delirttiler beni ya. Evime yaklaştım tam bir de. Şu altın şeyi almak için. Hadi bakalım, geçiş yolumuzu kırmışız. Bana ne Enderman abi. Delirttiler beni zombiler. Ben her yer creeper kaynıyor.
Nerede ölmüştük? Oh. Ya, bir sürü eşya, bir sürü, bir sürü. Şimdi gereksizler var ilk önce. At. Hadi. Defol git. Pancar tohumunu ne yapabilirim? Aldım abi. Giy. Delireceğim. Ölmeme totemi bir alta yaramadı zaten. Oğlum bak. Delirtme beni. Sıçarım. Anam başım döndü. Anam. Kodumun çocuğu. Karnım ağrıyor. Arkadaşlar. Şu an hızlandırdığımız. Çok uğraşmadım. Öyle işte. Oğlum. Özgür olabilirsin bak. Merhaba yeni atım. Bu da karabaş. Bunun adını siyah baş koyuyor. Sen burada dur.
Siyah taş gelme. Ay domuz. Sadece sen mi kaldın? İyi. Gidebilirsin bay domuz. Evet, git, özgür ol. Ne oldu lan bize? Şuna bak. Git. Git. Şey bir sürü şey aldık ya. Bitmez ki. Ekmek gelsin bir. Tamam, geri koyalım. Üstündekileri de. Git. Videoyu yavaştan bitireyim. Bu bölümde bunu göstereceğiz. 20. bölümde göreceğiz. Pancar isteyen var mı? Gel, gel. Patates mi yiyeceğiz? Her neyse, bölümü burada bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.